Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Galatasaray Ankaragücü maçına e, tepki veriyoruz. Yanımda yine babam var. Baba hoş geldin. Biliyorsunuz arkadaşlar babamla ben e, Fenerbahçeliyiz. E, göründüğü üzere zaten. E, bugün de arkadaşlar Galatasaray Ankaragücü maçına tepki vereceğiz. Bugün Galatasaray'dan çok önemli maç olacak çünkü bu hafta pazar günü e, Kadıköy'de derbiye çıkacak onlar da ve şu an biz de maç fazlası lideriz. Yine liderlik koltuğunu e, derbi öncesi almak isteyecektir Galatasaray. Yani ben baskılı oynayacağını düşünüyorum. Bir de evinde, statta full, hatta taraftarlar da duyun.
Nelson.
Bize küfür ediyorlarmış. O ana denk gelmemiz de kötü oldu. Şimdi skor tahmini alacağım babamdan.
Taylan.
üç iki Ankaragücü.
üç iki Ankaragücü diyorsun. Bol gollü bir maç bekliyorsun yani, beş gollü.
Taylan'dan Mertens'e.
Vallahi ben aksine Galatasaray'ın iki sıfır veya iki bir kazanacağını düşünüyorum.
Mertens. Sıyrılamadı Mertens.
Bakalım öyle mi olacak.
Yaklaştı sonrasına.
Bismillah diyoruz ve izlemeye başlıyoruz. Başlamadan önce sizlerden like patlaması bekliyoruz.
Mujakic.
Güzel like'larınız bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Bir de halen kanalımıza abone değilseniz abone olsanız çok güzel olur. Artık izleme.
Başlıyoruz.
Mertens'in. Zahit. Dakika yedi.
İlk gol Ankara Gücü'nden. Hadi bakalım. Dakika altı. Ankara plakası hadi.
Zahit köşe vuruşunu kullandı Zahit.
Ha.
Barış Alper savunmasında gelişine bir şut denemesi. Gol şansı. Direkt
Gol, gol, gol.
Oo!
gözler maçın hakeminde, itirazlar var. Zorbay Küçük.
Golü verdi.
Ankaragücü deplasmanda öne
Ne dedim? Dedim.
İnanılmaz bir gol.
geçiyor.
Dedim sıfır altı, altıncı dakika Ankara'nın plakası.
Dakika yedi. Taylan'a koşuyor takım arkadaşları.
İlk gol Ankara Gücü'nden dedim.
Uzaklaştırılamayan top. Ankaragücü deplasmanda bir sıfır önde Taylan.
Taylan attı.
Ama vur, vuruş şekli de şey ama bak.
İzliyoruz.
Yani offside
Bu vuruş.
Çok saçma
yok.
Bir anda Taylan topla buluştu.
yani. Böyle vur, daha basit vuruş varken.
Ama gol olmayabilir baba, biliyor musun?
Enteresan bir vuruş yaptı.
Hı?
Gol olmayabilir.
Direğe çarpan top
Yok, gol gol içeri giriyor. Bak. Bak kalenin içi al üst, üst finale vuruyor.
yere düştü, tekrar sekti ve sonrasında da
Üst, üst kısmı, ha bak bu aç çok iyi.
Tamam, üst finale vuruyor işte.
gol kararı geldi.
Bak bu değil.
Bak.
İşte yaşananlar.
Değil. Al. Al finale işte.
Aa bu gol. Evet.
Muslera'nın çabası yetmedi.
Net bir gol. Yani ilk pozisyon değil.
Erken bir gol.
Değil.
Ankara Gücü deplasmanda bir sıfır
Top yukarı çıkarken üst finale.
Üst, üst fileye vuruyor.
önde.
Tak diye vuruyor ve zaten gol de verildi.
Berkan. Van Aanholt.
Babamın da dediği gibi Ankara'nın plakasında Ankara bir sıfır öne geçti.
Abdülkerim. Şimdi Nelson.
Çok iyi oldu bizim adımıza. Galatasaray'ın puan kaybetmesi lazım. İnşallah da öyle olur ama gol öncesi kornerden önce bir faul olayı vardı baba.
Muslera.
Faul verilebilirdi o.
Çok güzel.
Melkui. Taylan. Bir kez daha Melkui. Melkui yaptı ortayı. Gol şansı Alisson, iyi bir vuruş
Oh!
Bomboş kale.
gelmiyor. Muslera devamında müdahale yaptı.
Oh! Çar kötü bir çarpışma.
Sonrasında da sakatlandı Muslera. Sağlık görevlilerini oyun alanına çağırdı.
Muslera'nın kafasına gelen bir müdahale olduğundan dolayı hemen oyun durdu.
Zorbay Küçük.
Biliyorsunuz futbolcu sağlığı her şeyden önemli olduğu için kafaya yapılan darbelerde direkt oyun duruyor.
Bir anda bomboş kaldı Alisson.
Yani top elle kaleci karşı karşıya nasıl topa vuruyor ya?
Nelson. Rashica baktı içeriye, Rashica.
İyi bir orta gol getirir.
Şimdi yaptı ortasını Rashica.
Hop!
Kafa
Oy!
Gol!
Çok güzel gol.
bir bir.
Yani.
gol! Galatasaray beraberlik golünü buluyor.
Çok belliydi ama gelecek yani. Rashica'nın önünü öyle açarsan adam da öyle orta yapar yani.
Barış Alper Yılmaz.
Dedim ya iyi bir orta, iyi bir gol gelir dedim.
Bu haftayı da boş geçmiyor Barış Alper.
Çok sakin sakin bir orta yaptı.
Savunma arkasına iyi sarktı. Kendisini boşa çıkardı. Rashica'nın ortasında kafayı vurdu.
Çok güzel gol yani.
Topu ağlarla buluşturdu.
Zaten üçlü sıra yapmış.
İki oyuncu arasından kafayı vuruyor.
Kontrol yapmıyor arkadaki oyuncu. Ankara Gücü'nü baksana.
Süper bir gol.
Bırakıyor.
Kaleci Bahadır'ı böyle mağlup ediyor.
Barış'a demiş ki al vur.
Buradan tek pas Mitchell. Boşluk arıyor Galatasaray. Berkan derin oynadı. Ceza sahası içi.
Penaltı.
Mertens yerde kalıyor.
Korner.
Karşılaşmanın hakemi köşe vuruşu dedi. Okan Buruk ve Galatasaraylı oyuncular itirazda bulunuyor.
Kesin penaltı. Yine Mertens.
İşte pozisyon. Bekleyin dedi Zorbay Küçük.
Ama onun geldiğini görmüyor ki.
Ayağına takıyor mu? Ayağına takıyor mu?
Görmüyor ki. Bak görmüyor. Hiçbir şey görmüyor ki. Elin değmiyor, bir şeyin değdirmiyor. Sen geleni görmesen ne yapacaksın? Yani hamle yok, anladın mı?
Vermedi, vermedi zaten. Ki bence de yok yani.
Veremez.
Bu Mertens çok atıyor kendini ya.
Mertens yerde kalmıştı.
Hayır sen şimdi böyle baktın. Arkadan gelen görmüyor ki ne? Geleni görür müsün? Buraya bakıyorum ben.
Berkan, Nelson maçın hakeminin yanındalar.
Tabii onunla alakası yok ki görüp görmemezlikle.
Hayır ama hamle yaparsa olur.
Köşe vuruşu kararı gelmişti.
Hamle yapmıyor adam.
Tabii de kendi topa doğru koşuyor zaten. Ben penaltı değil.
Gör, arkadan geldiğini görmüyor. Kendi de koşuyor. Önüne geçince ayağı ona çarpıyor.
Ya kasıtlı bir müdahale yok.
Yok yani.
Adam topa koşarken Mertens önüne geçiyor. Ama müdahale var mı onu da göremedik biz. Yani biz iğrenç açılardan gösterdi.
Mertens Gomis'i düşündü. Gomis topla buluştu. Ceza sahasında Gomis. Bafetimbi Gomis. Gomis. Direkt ve gol! Bafetimbi Gomis. Bu sezon ligdeki yedinci golünü atıyor Bafetimbi Gomis.
Adam.
Defansın çok çok büyük bir hatası.
otuzuncu dakikada öne geçiyor Galatasaray.
Topu o adamı etrafa döne döne topu döndürüp vurdurtturdu.
Topla buluştu. Topu sakladı. Döndü, vurdu, golünü attı.
Ama Gomis çok akıllıca bir hareket yaptı.
Tabii canım.
Arkasını döndü.
Bafetimbi Gomis buradaki son maçta iki gol atmıştı.
Sola baktı, sağa gitti.
Bu maçı da boş geçmedi.
Çekti, vurdu.
Harika bir pas.
Bak şurada sola baktı, sağa çekti.
Bafetimbi Gomis'e Mertens'ten.
Kalecinin müdahalesi var ama müdahalesi olsa ne olur, olmasa ne olur.
Gomis, kaleci Bahadır, direkt ve top ağlarla buluştu. Sol. Ali Sowe topu sakladı, döndü Hacı Giovannis'e.
Hadi iki iki, iki iki.
Tasos Hacı Giovannis.
iki iki. iki iki.
Marlon. Marlon topu oyun alanında tutamadı ve ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
Çaresiz geldi.
Galatasaray iki, Ankaragücü bir. İlk yarı sonucu.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Maçın başında öne geçmişti.
Ankaragücü ilk yarıda attığı golle önde kapatamadı.
yedinci dakika Taylan.
Koruyamadı skorunu. Galatasaray iki bir kapattı. E tabii ki de taraftarın da bir etkisi var. Şu an biliyorsunuz derbi öncesi olduğu için stat full. E, hepsi takımını destekliyor. Moralli göndermek istiyor derbiye. Yani <coughs> Galatasaray iyi oynadı.
İyi oynuyor. Ankaragücü izin veriyor. Yani çünkü Ankaragücü ileride üçüncü bölgede hiç basmıyor. Hiç pres yapmıyor hani forvetleriyle. E Galatasaray çok rahat geliyor. Ee, yani tecrübesiyle de iki tane çok da güzel gol attı yani.
Evet bence de.
Galatasaray'ın iki golü de çok güzeldi.
O zaman ilk yarımızı kapatalım. İkinci yarıda tekrardan burada olacağız. Umarım ikinci yarıda Ömer Erdoğan oyuncularına güzel taktikler verir, güzel değişiklikler yapar. En kötü beraberlik alır diyoruz ve ilk yarımızı kapatıyoruz. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı. Biliyorsunuz ilk yarı Galatasaray'ın iki bir üstünlüğü vardı. Ee, ilk yarı sonunda demiştik bakalım ikinci yarı Ömer Erdoğan ne? Ömer Erdoğan mıydı?
Gücü takım oyuncuları.
Ömer Erdoğan neler yapacak? Yani şu ana kadar önde baskı görüyoruz. Ama umarım icraatte işe yarar bu taktik.
Hacı pas hatası. Gomis pas geçti. Berkan, Mitchell, Mertens.
Neyse ikinci yarımızı izlemeye başlayalım.
Seri paslaşmalar. Marlon. Ali Sowe kontrolü sağladı. Ali Sowe ceza sahasına Taylan içeride.
Bitir!
Taylan'ın vuruşu Muslera. Yine Taylan.
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı.
Sonrasında Muslera oyun durdu. Karar elle oynama.
Ya bu Taylan kadar boş bir futbolcu yok ya.
Topu Galatasaray'a veriyor. Zorba Küçük. Tiyak'tan pas. Beritse. Şimdi Ali Sowe. Ali Sowe pasını da verdi Melkü'ye.
Alisson top dağıtıyor, bunlar hiçbir şey yapamıyor ya.
Melkü'yü dışarıya baktı.
Bomboş ön.
Melkü'yü yaptı ortayı. Emre
Aa, Emre Kılınç!
kaçtı.
Emre Kılınç'ın banka hesabı sorgulanmalıdır.
Bomboş kale.
Emre Kılınç'ın banka hesapları sorgulanmalıdır.
Top dışarı çıktı. Beraberlik golüne çok yaklaştı Ankaragücü.
Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim ya.
İnanılmaz bir pozisyon. Müthiş çıktı Ankaragücü.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ali Sowe. Ondan Melkü'yü. Melkü'yü yaptı ortayı. Emre topu dışarı yolladı.
Ya tamam. Galatasaray'da ekmek yiyor olabilirsin.
Bomboş kale.
Ama bunu da kaçırma be.
Heyecanlı bekleyiş. Pepe yaptı ortayı Pepe. Sekti top ceza sahası içi. Savunmasında dikkatli Leo Dubois. Zorba Küçük son düdüğü çaldı.
Maç bitti.
Son altı maç on sekiz puan. Lider tam Gaz devam.
on altıda altı yaptı.
Galatasaray'dan önemli bir galibiyet.
Galatasaray kazanıyor arkadaşlar.
Ankara Gücü'nü zorlansa da iki bir mağlup ediyor.
Yapacak bir şey yok.
Sevgili seyirciler, Galatasaray
Galatasaray en azından derbiye morali gelecek.
yeniden koltuğuna oturuyor.
Evet.
Bu hafta da çok önemli maç var pazar günü.
Dünya Kupası arası sonrası
Biz de onu heyecanla bekliyoruz tabii ki de.
üçüncü maç.
Umarım ki orada kazanıp liderliği biz alırız. Ama hiç belli olmaz. Galatasaray eğer böyle gelirse bizi evimizde bile yenebilir yani.
Ankara Gücü'nü
Bugün çok ileride.
Çok iyilerdi değil mi?
Sadece iki biri üstünlüğü koruduktan sonra son dakikalar full Ankara oynadı.
Yani ikinci yarı Ankara e, daha iyi oynadı.
Evet.
Yani ikinci yarı o oynadığı oyunu ilk yarıya yaysaydı Ankaragücü bence yani bu skor böyle olmazdı.
Ya mesela
Gültekin Onay'a ve yorumculara.
nasıl bu skor Okan Buruk'a yazarsa ikinci yarıda yattığı için gol yese yine Okan Buruk'a yazar.
Aynen.
Yani akıllıca mı iş yaptı yapmadı mı bilmiyorum. Çok riskli bir şey girdi aslında. İkinci yarı yatırması takımı. Neyse umarım arkadaşlar siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki de like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.